Evet, artık dördüncü ve son föyümüze geldik arkadaşlar. Vallahi çöz çöz bitmiyor. O kadar detaylı hazırlanmış ki. Vallahi çözerken artık yorulmaya başladım yani. Bitmiyor. Bitmiyordu. Evet. Şimdi bu föyümüzde ne yapacağız arkadaşlar? Kısaca onlardan bahsedelim. Konu başlıklarımızı ekranda zaten görüyorsunuz. Doğruda açılar, üçgende açılar, açıkenar bağıntıları, eşlik ve benzerlik, üçgende açıortay, üçgende kenarortay, kenarortay dikme ve yükseklik, dik üçgen, Pisagor bağıntısı, dik üçgen, Öklit bağıntıları, ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen, dik üçgende trigonometrik oranlar, üçgende alan ve son olarak da veri analiziyle artık sezonu kapatacağız arkadaşlar. Bir aksilik olmadığı takdirde. Yani işin geometri kısmıyla ilgileneceğiz daha çok. Vallahi bana sorarsanız bu kısımlar daha eğlenceli. Niye? Çözümler genelde hep böyle şekil üzerinden ilerlediği için arkadaşlar bence daha eğlenceli. Size de öyle geleceğini zannediyorum. Hemen biz arkadaşlar ilk konumuz olan doğruda açılarla olaya başlayalım. Ama şunu da söyleyeyim. Özellikle bir önceki föyde, üçüncü föyde genelde problemlerden falan bahsettik. Ya onlar var ya acayip önemlidir. Ya matematikte önemsiz bir konu yok. İşlediklerimizin hepsi çok önemli. Onları belli aralıklarla tekrar etmen çok çok önemli. Ama problemlere, yani diğerlerini bir tekrar ediyorsan problemleri 2-3 tekrar et arkadaşlar. Yani herkesten bir adım, birkaç adım öne geçmek istiyorsan problemler bu işin arkadaşlar vallahi en önemli kısmı. Onu size söyleyeyim. Tamam mı? Dedikten sonra hemen ne yapalım arkadaşlar? Konu anlatımımıza başlayalım. 5 ve 6. sayfaların anlatımlarını gerçekleştireceğiz. Hemen açıyla, açı nedirle arkadaşlar olaya girelim. Tüm detaylarıyla öğrenmeye çalışalım. Açıyı zaten ilkokuldan beri görüyorsunuz arkadaşlar. Yine biz arada bir açık kapı bırakmamak adına ne yapacağız? Hepsini tanımlayacağız. Matematikte tanımlar çok önemlidir. Yani tanımsız matematikte hiçbir iş yapamazsın. O kadar önemlidir yani. Tamam. Şimdi hemen şöyle bir açıyı tanımlayalım arkadaşlar. Bir düzlemde başlangıç noktaları aynı olan farklı iki ışının birleşim kümesine açı denir. Bakın arkadaşlar, ışın dediğimiz zaman şöyle. Işın şöyle arkadaşlar. Ok bir tane ok olacak. İki tarafında da ok olmayacak. Tamam mı? O öyle olduğu zaman doğru oluyor zaten. Şimdi iki tane ışın. Bir böyle bir de böyle arkadaşlar. Buradaki ikisinin birleşiminde oluşan kısma ne diyoruz biz? Açı diyoruz. Tamam. Şimdi açı çeşitlerinden bahsedelim. Bakın şurada da arkadaşlar bakın. Şimdi bu ne demek? AB ışınıyla ışının sembolü de bakın bu şekilde. AC ışınında bakın bu şekilde ikisinin birleşiminden oluşuyor dedik ya. Matematiksel ifadesi bu. BAC demek bakın B, A, C. Yani şuradaki ortadaki açı ne? A. Yani A açısı arkadaşlar. Ortadaki açıya bakacaksınız. Veya C, A, B. Bakın ortadaki açı yine A açısı olduğundan dolayı BAC ile CAB açısı aynıdır. Bak geometride bunların yazımları BAC ile CAB aynı şeydir. Ama geometri kısmına geldiğimiz zaman şey kısmına daha doğrusu arkadaşlar, trigonometri kısmına geldiğimiz zaman bunlar da fark edecek. Fark edecek ama geometride bu fark edilmiyor arkadaşlar. Şimdi kafanızı karıştırmayın, tamam. Bu aynı zamanda A açısına eşit olduğunu söyledik zaten. Tamam. Şimdi AB ve AC açının kollarıdır arkadaşlar. Bakın iki tane kol var. Şimdi açı çeşitlerinden hemen giriş yapalım. Dar açı nedir? Ölçüsü 0 ile 90 derece arasında olan açılara denir arkadaşlar. 0 ile 90 derece arasında. Bakın gösterirken de matematiksel gösterimde 0 ile 90 derece arasında olacak. Tabi alfa dediğimiz arkadaşlar şuradaki A açısı olmak üzere. Tamam. Dik açı dediğimizde de ölçüsü 90 derece olan açılara diyoruz biz. Tamam. Bakın BAC açısı, yani ortadaki açı A olduğundan dolayı A 90 derece. Bakın dikliği biz bu şekilde gösteriyoruz. Tamam. AB bakın aynı zamanda şöyle ters T var. Ters T var ya arkadaşlar. Bu 90 derece diklik anlamına geliyor. Bunu gördüğün zaman 90 derece olduğunu anlayacaksın. Tamam. Geniş açıya bakalım. Ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açılara denir. Genelde hep şöyle tanımlanır arkadaşlar. Geniş açı dediğimiz zaman 90 dereceden büyük. Ya tamam, 90 dereceden büyük de işte ne kadar büyük, nereye kadar büyük olacak işte. 180'den de küçük olmak zorunda. Tamam mı? Sadece 90 dereceden büyük olduğunu söylemek yeterli olmuyor. Aynı zamanda 180 dereceden de küçük olduğunu söylemek lazım. Çünkü tam 180 derece olduğunda biz ona doğru açı diyeceğiz. Tamam. O yüzden o aradaki farklara dikkat etmek lazım. Anlaştık. Bakın bu şekilde göstereceğiz arkadaşlar geniş açıyı. Doğru açı ölçüsü 180 derece olan. Bakın şuradan şuraya kadar olan kısım ne olacak arkadaşlar? 180 derece olmuş olacak. Ben bunun alt tarafını da tamamlamış olsam aynı şuradaki gibi, o zaman buna da tam açı diyeceğim. Tam açının ölçüsü de 360 derece olacak. Niye? Şimdi arkadaşlar bak şuradan şuraya kadar 180 derece demiyor muyum? O zaman bunun alt tarafını tamamladığım zaman da alt tarafı da 180 olacak ya. İki tane 180 360 olacak. Bundan dolayı. Tamam. Devam edelim. Tümler açı. Bak bunlar önemlidir. Tamam, sorularda da birazdan karşımıza çıkacak. Tümler ve bütünler açılardan bahsedeceğiz. Tümler açı ölçüleri toplamı 90 derece olan iki dar açıya tümler açılar. Bu açılardan her birine de diğerinin tümleyeni denir. Şimdi arkadaşlar ölçüleri toplamı 90 derece olacak. İki tane dar açı olacak. Zaten mantıklı değil mi? Şimdi birisi geniş açı olmuş olsa zaten 90 dereceyi geçecek. Biz iki tane açının toplamı 90 olacak diyoruz. O yüzden iki tane dar açı olması gerekiyor.
Yani 30'un tümleri dediğim zaman ne yapacaksın arkadaşlar? 30'u 90 tamamlayan sayı nedir? 60. O yüzden 60 olacak. 70'in tümleyeni ne olacak? 70'i 90'a tamamlayan arkadaşlar ne olacak? 20 olacak. X dediğim zaman 90'a tamamlayan ne olacak? 90 eksi x. Değil mi? 80 desem tümleyeni güzel. 10 değil mi? Mesela 65 desem tümleyeni evet 25. Doğru, güzel. Tamam. Bütünler açıya bakalım şimdi. Bütünler açıda da arkadaşlar ölçülerini ne yapacağız? 180'e tamamlayacağız. Tamam. 40'ın bütünleri ne diyeceğim arkadaşlar? 180'e tamamlayanı ne olacak? 140 olacak. Veya 180'den çıkartarak da bulabilirsin. 110'un bütünleri dediğim zaman arkadaşlar 180'den 110'u çıkardığın zaman 70. X'in bütünleri 180'e tamamlayacağım ya, o zaman bir 180 geçmeli. Artı x ile eksi x birbirini götürsün diye o yüzden eksi x eklemem lazım. Bakın eksi x ile artı x birbirini götürünce sadece 180 kalıyor. Tamam. Bunları şimdi arkadaşlar sorularımızda pekiştirmeye başlayalım. Evet. Şimdi birinci sorumuzu okuyalım. Ölçüsü 2x artı 10 derece olan açı. Bakın şurası küçük şeyi görüyorsun değil mi? Bu ne demek? Derece demek. Dar açı olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar dar açının ölçüsü neydi? 0 ile 90 derece arasında olacaktı. Şimdi bakın bizim açımız buymuş. Dolayısıyla bu 2x artı 10'un dar açı olması için 0 ile 90 derece arasında olması lazım. Şimdi her taraftan 10 çıkartacak olursam x'i arayacağım ya ben. X'i arayacağım ya. O yüzden x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Her taraftan çıkartıyorum onu. Dolayısıyla 0 eksi 10'dan eksi 10 gelecek. Artı 10 ile eksi 10 birbirini götürecek ve 2x kalacak. Küçüktür. 90'dan 10'u çıkartırsam 80 olacak. Her tarafı 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüğüm takdirde de arkadaşlar 2 pozitif sayı olduğundan dolayı ne olacak? Eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Eksi 10'u 2'ye bölersem eksi 5 küçüktür. 2'ler gitti. X kaldı. 80'i 2'ye bölersem de ne olacak? 40 olacak. En büyük tam sayı değeri 40'tan küçük olacak. En büyük ne olur arkadaşlar? Tam sayı değeri olarak 39 gelmiş olur. Tamam. Örnek 2'ye bakalım şimdi. Ölçüsü 5x artı 10 derece olan geniş açı ve ölçüsü 3x artı 12 derece olan dar açı olduğuna göre x'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Bak şu 5x artı 10 neymiş arkadaşlar? Geniş açıymış. O zaman bu 5x artı 10 dediğim ne ile neyin arasında? 90 ile 180 derece arasında olmalı. Bunu hallettik. 3x artı 12 de dar açı olacakmış. Dar açı olacaksa bu 3x artı 12 dediğimiz ne olması lazım? 0 ile 90 derece arasında olması lazım. Sadece tanım neyse onu yaptım arkadaşlar. Bakın benzer şekilde burada yine x'in diyor ya, x'i yalnız bırakacağım. Her taraftan 10 çıkartıyorum. Buradan da 10 çıkardım. Dolayısıyla 90'dan 10 çıkarsa 80. Bakın artı 10 ile eksi 10 birbirini götürdü. 5x kaldı. 180'den 10'u çıkartırsam da 170 kaldı.
Şimdi her tarafı 5'e bölüyorum. Bakın 5'e bölüyorum. 5 pozitif sayı olduğundan dolayı eşitsizlik yön değiştirmeyecek. 80'i 5'e bölersem 16 küçüktür. 5'ler gitti. X kaldı. 170'i 5'e bölersem de ne kalacak arkadaşlar? 34 gelecek. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. X'i yalnız bırakmak adına her taraftan 12 çıkaracağım. Çıkardım 12. 0 eksi 12'den eksi 12 geldi. Küçüktür. Artı 12 eksi 12 birbirini götürdü. 3x kaldı. 90'dan 12 çıkarsa da 78. Şimdi her tarafı arkadaşlar 3'e bölüyorum. 3'e bölüyorum. 3'e bölüyorum. Yine benzer şekilde 3 pozitif olduğundan dolayı eşitsizlik yön değiştirmeyecek. 12'yi 3'e bölersem bakın eksi 4 küçüktür. 3'ler gitti. X kaldı. 78'i 3'e bölersem de 26 gelmiş oldu. Şimdi ne yapıyorduk bunları? Eşitsizlikler konusundan hatırlıyorsunuz. Bunları sayı doğrusunda gösterirsek daha doğru olacak arkadaşlar. Sayıdaki kökleri yazıyorum. Bak küçükten büyüğe doğru. Eksi 4, 26, 16 ve 34. En küçük ne? Eksi 4. Sonra 16. Sonra 26. Sonra 34. Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Şimdi 16 ile 34 neresi arkadaşlar? Şurası. Bak çentik olmadığından dolayı o zaman ne yaptım? Açık aralık olarak bıraktım. Eksi 4 ile 26. Eksi 4 ile 26'da bakın şurası. Orada da çentik yok. O yüzden ne yaptım? Açık aralık. İkisini de sağlayan kısma bakacağım. İkisini de sağlayan kısım bak şurası değil mi? Ne ile neyin arası? 16 ile 16 ile arkadaşlar 26 açık aralığı. İkisinde de dahillik yok ya. Bak burada dahillik var ama alt tarafında yok. Birinde var birinde yoksa açık aralık yapıyordum. Benzer şekilde burası tamam dahil ama yukarısı dahil değil. Birinde var birinde yoksa açık aralık olacaktı. Bu aralıkta kaç tam sayı değeri vardır? 16 dahil değil ya. 17, 18, işte 19 nereye kadar gider arkadaşlar? 26'yı alamayacak. Dolayısıyla 25'e kadar gidecek. Buradaki terim sayısını nasıl buluyorduk? Şuraya yazayım. Terim sayısı hatırlatmış olalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülüyle buluyorduk. Son terimimiz ne? 25. Eksi ilk terimimiz ne? 17. Artış miktarımız ne? Birer birer artıyor. Bir de artı 1 ekleyelim. 25'ten 17 çıkarsa 8 olur. 8'i 1'e bölersem 8. 1 eklersem 9. Demek ki 9 terim varmış arkadaşlar. Tamam. 3'e bakalım şimdi. A, O ve F noktaları doğrusal. Bak doğrusal demek ne demek? Doğrusal demek şu. Bir doğru üzerinde bulunan noktalar demek. Aynı doğru üzerinde bulunan noktalar demek yani arkadaşlar. Tamam mı? Aynı doğru üzerinde. O yüzden bak A, O ve F aynı doğru üzerinde bulunan noktalar. Tamam.
Bakın AOB neresi? AOB, BOC, BOC. Tamam. Bak burası açıortay diyor yani. Şurası da EOF. Bu açıyla da DOE açısı eşitmiş. Zaten burada da arkadaşlar açıortaylık var ya. Bu açılar birbirine eşit demek. Açıyı ortalamış yani. Tamam. Eşit şekilde. COD açısı da 70. Bakın COD neydi? Ortadaki harfe göre bakacaktım. Değil mi? Ortadaki harf ne? O. Bak COD. Bak COD. Buradaki açının ortadaki O olduğundan dolayı bak 70 derece olduğunu vermiş. Buna göre BOE'yi soruyor. BOE. Şurayı soruyor arkadaşlar. Şimdi bak buradaki açıortayları gördüğün zaman hemen isim vereceksin. Buraya X, o zaman burası da X olacak. Buraya Y dersem burası da ne olacak? Y olacak. Şimdi şuranın tamamı arkadaşlar doğru açı değil mi? Evet. Doğru açının ölçüsü kaç derece? 180 derece. Güzel. O zaman bak iki tane X var. iki tane Y var. Bir tane 70 var. Bunları topladığım takdirde 180 olacak. 70'i diğer tarafa atarsam 2x artı 2y eşittir 110 gelecek. Her tarafı bak iki parantezine alayım hatta. X artı Y gelecek 110. Her tarafı 2'ye bölersem X artı Y'yi kaç olarak bulmuş olurum? 55 olarak bulmuş olurum. Bizden ne istiyordu? Bakın BOE'yi istiyordu. BOE'yi. Burada hangileri var arkadaşlar? Hangileri var burada? Bakın BOE'de şunlar yok mu? Şunlar. Değil mi? Yani X artı Y artı 70. Bunu soruyor bizden. Şimdi X artı Y'yi ben 55 olarak buldum ya. Bir de yanında 70 var. Bunu topladığım takdirde ne gelecek? 125 gelmiş olacak. Tamam. Cevabımız 125 yani. 4'e bakalım şimdi. A, B ve C noktaları doğrusal. Ne demek yani? A, B ve C aynı doğru üzerinde bulunuyor demek. Tamam. Bakın 52 dereceyi vermiş şekilde 34 dereceyi de vermiş. Olduğuna göre ABE açısının açıortayı ile ABE. Bunun açıortayı ne demek arkadaşlar? Açıortay demek açıyı ortalayan demek. Bakın şöyle. Şimdi bakın şimdi açıortay şuradan bahsediyor ya. Açıyı ortalıyor yani. Şu çizdiğim siyah ne yaptı? Şuradaki açıları ortaladı arkadaşlar. Tamam. Şimdi bak şu 34'ü kapsamıyor değil mi? Bak bunun normal şartlar altında şunun tamamı 180 derece değil mi? Tamam. Bak ben şimdi şuradaki 34'ü almadım. Şuradaki 34 hariç geri kalan şu maviyle boyadığım bölge ne olacak arkadaşlar? 180'den 34'ü çıkaracağım. Değil mi? O da 146 olacak. 146 olacak. 146 da açıyı ortaladığından dolayı kaça kaç bölecek arkadaşlar? Hı? 73'e 73 şeklinde. Öyle değil mi? Bakın şurası ne olacak? 73 olacak. Diğer tarafı da şuradan şuraya kadar olan kısım da 73 olacak. 52'si buradaysa demek ki şu aradaki açı ne olması lazım arkadaşlar 73 olması için? 52 ile 21'i toplarsam ben 73 olur. Anlaştık.
Şimdi bizden ne istiyor? Bizden ne istiyor arkadaşlar? DBC açısının açıortayı. DBC açısı neresi? Bakın DBC. Bunun açıortayı ne demek arkadaşlar? Bunu da farklı şeyle gösterelim. Bakın bu DBC'yi ortalayan, açıyı ortalayan demek. Şimdi o zaman bak şu DBC'de DBC. Bakın şurası hariç, bak tamamı yine 180 ya. 52'si hariç geriye ne kalıyor arkadaşlar? Şuradan şuraya kadar gösterdim yay. DBC açısı. Ne olacak? 128 olacak. Bak şuradan şurası. Tamam. Tamam. 128 olacak. Tamam. 128'i açı ortalayan şu kırmızı arkadaşlar noktalı çizgiyle şey yaptım. 128 ne olacak? 64'e 64 şeklinde böler. Öyle değil mi? Bak şuradan şurası 64 olmalı. Tamam. 34'ü buradaysa o zaman ne olacak? Şurası da 30 olacak arkadaşlar. Şurada bak şu mavinin şuranın tamamı 73 olmayacak mıydı? 30'u buradaysa demek ki 43'ü de burada. Tamam. Bizden ne istiyor? ABE açısının açıortayı ile DBC açısının açıortayı arasındaki dar açının ölçüsü. O da zaten arkadaşlar bak tam şurası değil mi ya? İkisinin arasında bak iki tane açıortay şunlar değil mi? İki açıortay arasında kalan açı bak şurası değil mi? 43 işte. Cevap demek ki ne olacak? 43 olacak. Tamam. Atalım buna bir yıldız. Örnek 5'e bakalım şimdi. Tümler iki açının ölçüleri oranı 2 bölü 7 olduğuna göre diyor. Küçük açının ölçüsü kaç derecedir? Bak şimdi bu oran 2 bölü 7 ise bunların katları da olabilirdi değil mi? 2K'ya 7K. İki açı, tümler iki açının oranları 2K 7K. Tümler iki açı dediği zaman ne olacaktı? Birbirlerine 90'a tamamlamayacak mıydı? Yani dolayısıyla bak şimdi 20'nin tümleri ne? 70. Dolayısıyla ben bu iki açıyı topladığım zaman ne oluyor? 90 oluyor. Mesela 60'ın tümleri ne? 30. Değil mi? Bak ikisini topladığım zaman ne oluyor? 90 oluyor. Dolayısıyla ben buradaki iki tane açıyı topladığım zaman 2K artı 7K neye eşit olmalı? 90'a eşit olmalı. Dolayısıyla buradan 9K eşittir 90. Her tarafı 9'a bölersem K'yı 10 olarak bulmuş olurum. Küçük açının ölçüsünü soruyor. Küçük açı arkadaşlar 2K değil mi? Değil mi? 2K şuradaki. Dolayısıyla K'yı da 10 olarak buldum. 2 çarpı 10'dan ne gelecek? 20 gelmiş olacak. Evet, bak bu sen de deneyebilirsin. Bir açının tümleriyle bütünlerinin ölçüleri toplamı 220 derece olduğuna göre bu açının tümlerinin ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar bak bir açı diyor ya. Hangi açı o? Diyelim ki x olsun. Bu açının tümleri ne olur? 90'a tamamlayan olmayacak mı? 90'a tamamlayan arkadaşlar x'in 90 eksi x olmaz mı? Evet. Bütünleri, x'in bütünleri ne olacak? Bütünleri dediği zaman ne oluyordu? 180'e tamamlıyordu. X'in 180'e tamamlayanı da 180 eksi x değil midir? Tamam. Bunların toplamı bak şunların 90 eksi x ile Tümleriyle bütünlerinin toplamı diyor ya. Tümleri bu. Bütünleri de bu. Bu ikisinin toplamı neymiş? 220'ymiş arkadaşlar. 180 ile 90'ı toplarsam 270 eksi x eksi x eksi 2x olacak. Eşittir 220. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa alacak olursam 50 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye böldüğüm takdirde x'i 25 olarak buluruz. Bu açının tümlerinin ölçüsü. Yani 25'in 90'ın tamamlayıcısı nedir arkadaşlar? Veya 90'dan 25 çıkartarak da buluyorduk. Neydi? 65. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Bazı özellikleri, daha doğrusu ifadelerin ne anlama geldiklerini bileceğiz. Bunlar belki bazı kaynaklarda, sorularda karşımıza çıkar bu terimler. O yüzden bunları bilmek lazım. Şimdi paralel doğrular. Tanım. Düzlemde kesişmeyen doğrulara paralel doğrular denir. Kesişmiyorsa, aynı doğrultuda gidiyorsa arkadaşlar bunlar nedir? Paraleldir. Tamam. Paralellik, bakın şu iki tane yatay çizgi var ya, bu şekilde gösteriliyor. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar. Paralel iki tane doğru var ya arkadaşlar. Bakın D1 paralel D2. Paralel dediğimiz zaman ne olacak? İkisi de aynı yönde olacak. Tamam. Kesişmeyecek bunlar. Tamam. Şimdi bir tane kesen dediğimizde bak şuradaki çizgiye kesen diyoruz. Tamam. Ters açılar dediğimiz zaman, bak A ile C ters açılarmış. A ile C. Bakın bunlar aynı zamanda bak ne olacak? Birbirine eşit olacak. O zaman B ile D de ters açılar değil mi? Bunlar da birbirine eşit olacak arkadaşlar. Bakın burada da F ile H birbirine eşit olacak ters açılar. E ile de G ters açılar olmuş olacak. Burada göstermiş zaten. Yöndeş açılar ne demek? Adı üstünde aynı yöne bakan açılar. A ile E. Bak A ile E. İkisi de yukarı bakmıyor mu? Bak şu paralelin E üst tarafında kalıyor. Şu paralelin A da üst tarafında kalıyor. Aynı yöne baktıklarından dolayı ne olacak? Yöndeş açılar aynı zamanda birbirine eşit olacak. Anlaştık. Şimdi F ile bak F ile şurayla B de aynı yöne bakmıyorlar mı arkadaşlar? Dolayısıyla bunlar da yöndeş açı olacak. Tamam. Veya işte C ile bak şu doğrunun alt tarafında şu tarafında kalıyor. Bu doğrunun da alt tarafında kalan G değil mi? C ile G o zaman yöndeş açılar. Aynı zamanda bakın bu doğrunun alt tarafında şu tarafında kalan D ile bu doğrunun alt tarafında şu tarafında kalan D ile H de ne olacak? Birbirine eşit olacak. İç ters açılar C ile E. Bak, birazdan da bahsedeceğiz. Burada şöyle bir kural var arkadaşlar. Z kuralı. Bak Z kuralı şöyle. Bunu biz çok kullanacağız arkadaşlar doğruda açılarda. Z kuralı görüyorsun değil mi? Bu Z düz de olabilir, ters Z de olabilir yani. Bunlar ne olacak? Birbirine eşit olacak. Tamam. Aynı zamanda arkadaşlar şuradaki ters Z'yi de onu da çizmiş olalım. Hatta bunu da şöyle çizelim.
Şöyle. Ters Z de olabilir yani. Hiç fark etmez. Anlaştık mı? Ters Z'de de şuradaki ifadelere bakıyorsun. Bakın D ile F yine birbirine eşit olacak. Şöyle. Tamam. Buradaki açılar ne olacak arkadaşlar? Eşit olmuş olacak. Anlaştık. Tamam. Şimdi iç ters açılardan bahsettik. Bir de dış ters açılar var. Dış ters açılar. Ya bunlar arkadaşlar yani dış ters açıları çok fazla böyle kullanmayacağız ama terim olarak ne anlama geldiklerini bilmek lazım. A ile G. Bakın A ile G. Bakın dışarıda oldukları için arkadaşlar bunlar ne olacak? A ile G dış ters açılar. Hocam nasıl ispatlayalım mı? Bak küçük. Şimdi A ile C, bak A ile C ters açılardan birbirine eşit değil mi? Eşit. Bak. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda bak burası C yerine şurada A yazabilir miyim? Aynı şey sonuçta. Bak şimdi A ile de G aynı yöne baktıklarından dolayı yöndeş açılar olmuyor mu? O zaman A ile G birbirine eşit oluyor. Benzer şekilde bak B. Şurası da o zaman ters açılardan B ile D birbirine eşitti. Bak burası da B. O zaman bak B ile H de birbirine eşit değil miydi yöndeş açılardan? Dolayısıyla B ile H'nin de birbirine eşit olduğunu ne yaptık? İspatlamış olduk. Tamam. Bunları ezberlemeyeceksin. Yani mantıken çıkaracaksın yani. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Evet. Son olarak da orijinal bilgi notundan bahsedelim. Zaten doğruda açılar dediğimiz arkadaşlar açı soruları hep buradaki kuralların üzerine kurulu. Öyle çok fazla bir kural falan yok. Buradakileri iyi anladığımız zaman doğruda açılarla ilgili hiçbir problem yaşamayız. Emin olun yani. Hadi gelin bunları böyle ispatlaya ispatlaya halledelim. Şimdi AB ile CD paralel olmak üzere. Bak bu kısım önemli. Paralel olmadığı zaman bu işleri yapamazsın anlamına geliyor. Tamam mı? Baştan bunu bir konuşalım. Bu olmadığı takdirde yapamazsın. Ha, sen şunu diyemiyorsun yani. Tamam. Şöyle. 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 De şöyle. Hocam burada Z var. O zaman Z varsa şuradaki açıyla şuradaki açılar birbirine eşittir. Az önce yukarıda söylemiştiniz. Tamam söyledim de ben sana burada şunlar şunlar paralel olduğunu söyledim mi ben sana? Söylemedim. Söylemediysem o zaman kendi kafana göre bunu yapamazsın. Sana ne olacak? Şurada söylemesi lazım. Paralellik vermesi lazım. Paralel vermediği takdirde bunların hiçbiri işlemez. Onu söyleyeyim. Anlaştık mı? Tamam. Bak Z kuralından dolayı ne olacak? Bak şurada bir Z var ya. Şunu gördün değil mi? Z. O zaman A ile B birbirine eşit olacak. Burada da bak ters Z var. Fark etmez ki ters ya da düz Z. A ile B birbirine eşit olacak. Yeter ki şu A, B ile C D birbirine paralel olsun. Tamam. Şimdi bir de U kuralımız var. Bak bu Z kuralını biz çok kullanacağız. Bunu iyi bir şekilde kafana oturt arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim yani. Tamam. Şimdi Şimdi şöyle yapalım. U kuralı da arkadaşlar bakın şöyle bir U kuralı. Şöyle yapalım da. Bak şöyle bir U kuralı olmuş oluyor. Bunların toplamı da ne olacak? A ile B'nin toplamı 180. Bak. Şimdi bunu çok kullanacağımız için zaten artık ezberleyecek noktaya geleceksin ama ya hocam niye 180 dediğini duyar gibiyim. O zaman şöyle ispatlayalım. Bak. Şimdi ben şu paraleli ne yapsam biraz uzatsam. Şöyle. Uzattım. Şimdi arkadaşlar bir Z oldu mu? Bak şöyle bir Z oldu değil mi? Şöyle. O zaman burası B ise şurası da B olmayacak mı? Eşit olacak. Arkadaşlar şuranın tamamı bir doğru açı olmuyor mu? Evet. Doğru açının ölçüleri toplamı ne olacak? 180. Dolayısıyla A ile B'nin toplamı 180 gelmiş oluyor. İspatladık. Şimdi şuraya geçelim. Burada A ile B, C'nin toplamı 360 derece. Tamam. Bak şimdi bunu da ispatlayalım. Şöyle. Şimdi şurada ne yaptık? Bak U kuralının 180 olduğunu söyledik mi? Söyledik. Dolayısıyla ben şuradan şuradan arkadaşlar şunlara bir paralel çekmiş olsam. Neylere paralel çekmiş olsam? Şunlara arkadaşlar. Bak biz paralelliği bu şekilde de gösteriyoruz. Tamam. Paralel olacak ama. Paralel olacak. Şimdi U kuralından dolayı şuranın toplamı ne? 180. Şurada söyledik ya. Burada da arkadaşlar bir tane U da burada olmuyor mu? Tamam. Bu da 180. Dolayısıyla burada iki tane U olduğundan dolayı bir tane U 180. İki tane U var. Dolayısıyla 360 olacak arkadaşlar. O yüzden bunların toplamı 360 olacak. Tamam. Bunu böyle ezberleme de mantığının nereden geldiğini anla yani bu şekilde. Evet. Bak burada da M kuralı. Vallahi ister muz kuralı diye aklında tut. Nasıl tutarsan tut. Şimdi şu içtekilerin toplamı şu dıştaki açıya ne olacak? Eşit olmuş olacak. Hocam bunu da ispatlayalım mı? İspatlayalım ama bak bunu böyle bil arkadaşlar. Ama şu yukarıdaki şartımız neydi? Paralel olacak. Şu AB ile CD birbirine paralel olacak. Hadi nereden geldiğini de ispatlayalım da. Ama biz genelde formülü bu şekilde kullanacağız. Onu da söyleyeyim. Bak ispatlıyorum. Şimdi arkadaşlar şurada bir Z kuralı oldu mu? O zaman A ise burası da A oldu mu? Tamam. Şimdi şuraya bak. Şurada da rengi değiştireyim hatta. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir Z oldu mu? Oldu. Değil mi? O zaman burası B ise şurası da B olmuyor mu? Tam görünmedi herhalde. Şurası da B olmuyor mu? Tamam. Bak X'in olduğu yer ne oldu? X, A ile B'nin toplamı olmuş oldu işte. O yüzden böyle. Anlaştık mı? Burada da aynı zaten mantık, fark etmez. Yönü illa bu tarafa olacak diye bir şey yok. Bu tarafa da olsa da aynı mantık yani. Tamam. İçeridekilerin toplamı dışarıdakine eşit. İspatladık zaten.
Şimdi bir de uyarımız var. Bu da çok önemli bir uyarı aslında. Çok önemli bir uyarı. Neden? Çünkü bazen arkadaşlar sıkıştığımız durumlar olacak soruda. Sıkıştığımız durumlarda ne yapacağız? Böyle sivri kısımlardan, tamam mı? Sivri kırılma noktalarından bir tane paralel çizeceğiz ve hayat kurtaracak arkadaşlar. O şekilde. Ama dediğimiz gibi bunlar D1, D2, D3 doğruları birbirine ne olacak? Paralel olacak. Paralel olacak. Tamam. Bu olmazsa olmaz. Ne diyor? Aşağıdaki şekillerde kırılma uç noktalarından doğrulara paralel çizildiğinde Z kuralı ya da U kuralı oluştuğuna dikkat ediniz. Biz zaten bu paralelleri çizdiğimiz zaman U kuralı ya da Z kuralı oluşturduğumuzda zaten onların nelere eşit olduğunu biliyoruz. Yukarıda zaten ispatladık yani, değil mi? Onların oluşmasını sağlıyoruz aslında biz paraleller çizerek. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet. Şimdi bakın dikkat edelim. Bak şunları da şey yapalım da ondan sonra bitirelim. Bak şimdi şuradan ne yaptık? D3 biz paralel çektik. Paralel çekince bak şurada ne oldu? Şurada bir Z kuralı oluşmuş oldu. Değil mi? Aynı zamanda bak şu alt tarafta da bir tane U kuralı oluşmuş oldu. Biz bunların ne anlama geldiğini biliyoruz ya. U kuralı olduğu zaman şurayla şuranın toplamı 180 oluyor. Z kuralı olduğu zaman da ne oluyor? Şurayla şurası birbirine eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Bak benzer şekilde şurada da arkadaşlar ne olmuş? Bir paralel çizilmiş. Paralel çizildiği için bak şurada bir U kuralı olmuş oluyor. U'nun ters ya da düz olması önemli değil. Bak bu tarafta da bir U oluyor. Anlaştık mı? U olduğunda şurayla şuranın toplamı 180 veya burayla şuranın toplamı 180 olmuş oluyor. Tamam. Bunlar hayat kurtaran şeyler arkadaşlar. Anlaştık mı? Burada bırakalım. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili bol bol örnekler çözeceğiz. Tamam. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.